Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi Jetta Türkiye Facebook sayfamızda bu garaj kumandasıyla alakalı bazı paylaşımlar yapıldı. Ben bu paylaşımları inceledim ve sipariş verdim. Geldi garaj kumanda butonu. Bu paylaşımları inceledim. Bu Jetta Türkiye sayfamızda Faik Yılmazsoy abimizin YouTube'da paylaştığı detaylı bir anlatım videosu var. Ben bu videoyu inceleyerek bir şema oluşturdum şu şekilde. Siz videoyu duraklatarak şemayı dikkatlice inceleyebilirsiniz. Bu şemaya göre şöyle kabataslak basit bir bağlantı yaptım deneme amaçlı. Daha sonra bunu araç üzerine monte edeceğim. Onunla alakalı videoyu da bu videonun sonuna eklemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar ilk önce bilmemiz gereken şey garaj kumandamızın 12 voltluk pil ile çalışıyor olması gerekiyor. Araca direkt çakmaklıktan bağlantı almak için. Ben öyle kullanmayı düşünüyorum en azından. Bildiğimiz gibi arabadaki elektrik, çakmaklıktan alacağımız elektrik 12 volt. Kumandamızın da dolayısıyla 12 volt ile çalışıyor olması gerekiyor. Şayet kumandanız atıyorum 9 voltluk bir pille çalışıyorsa bunu direkt arabanın 12 voltuna bağlamamız doğru olmaz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şu şema ile benim yaptığım bağlantıyı karşılaştırarak anlatayım. Garaj kumandam bu. İçi boş devreyi çıkardım. Garaj kumandamın ben 1 numaralı tuşuna basarak bu tuş çalışıyor yani. 1 numaralı tuş ile garaj kapısını açıp kapatıyorum. Devrede de 1 numaralı tuşumuz şu oluyor. Her tuşun arkasında arkadaşlar şu bağlantı noktaları gözüküyor. 1 numaralı tuşun arkasında 2 tane pin var. 2 numaralı tuşun arkasında 2 tane şöyle şey var, bağlantı noktası. 1 numaralı tuşun arkasındaki bağlantı noktalarına ben bir tel ile lehim yaparak köprü attım. Bunun sebebi bu tuşun sürekli basılı konumda kalması gerekiyor ki araca taktığım butonu kullanayım sadece. Yani o sürekli basılı devrede olacak ama tetiklemeyi arabadaki bu butona basarak açıp kapatma işlemini bununla yapacağım sadece. <clears throat> Şimdi şemayla bağlantıları bir kıyaslayalım. <clears throat> Bu Faik abimizin anlatımına göre hazırladım ben bu şemayı. Butondan çıkan sarı kabloyu kumandadaki pil yuvasında artı olan kutuba bağlıyoruz. Kumandadan çıkan sarı kabloyu Kumandamızdaki pil yuvasında artı olan kutuba bağlantısını yapıyoruz. Kumandadan çıkan siyah kablo ile butondan çıkan siyah kablo ile kumandadaki pilin eksi kutubunu birbirine bağlayıp ucunu boş bırakıyoruz. Butondan çıkan siyah kablo ile pilin eksi kutup yerinden bir bağlantı yapıp ucunu boşta bırakıyoruz. Butondan çıkan kırmızı kablonun ucu boşta. Bu boşta kalan uçlar bizim gücü alacağımız uçlar olacak. Arabaya çakmaklığa bağlayacağımız yerler bunlar. Bütün bağlantımız bundan ibaret arkadaşlar. Ben bunu kaba taslak bir şekilde bağladım bu şekilde. Arabaya montajını yaparken şu aradaki kabloları uzun tutacağım ben. Butonun yerini biliyoruz zaten, vitesin önündeki o buton sırasında bunun yeri. Ben kumandayı o içeriden bir yerlerden mutlaka ulaşılıyordur. Torpidoya koymayı düşünüyorum. O yüzden bu ara kabloyu uzun tutacağım. Tabii ki bu bağlantıları yaparken de böyle şey değil, kıytırık değil. Güzelce lehimleyerek yapmak lazım ve etrafını güzelce bunun bantlamak lazım ki bir yere değmesin. Allah korusun yangına sebep olabilir. Şimdi arabadaymışız gibi, arabada olsaydık direkt çakmaklıktan 12 volt verip denemesini o şekilde yapardık. 12 volt yerine bunu kullanacağız. Yani çakmaklıktan almış gibi düşünelim bu gücü. Şemamıza bakıyoruz arkadaşlar. Siyah kablo eksi, kırmızı kablo artı. Şu telefonu sabitleyelim bir yere. Siyah kablo eksi, kırmızı kablo artı dedik. Pilin eksi kutbuna siyahı denk getiriyorum. Pilin artı kutbuna da kırmızıyı. Gördüğümüz gibi gücü verdik ve butonun ışığı yandı. Bunu şöyle düşünebiliriz. Arabaya bindik, kontağımızı açtık. Çakmaklıktan gelen güç bunu aktif hale getirecek. Nasıl ki arabada kontağı açtığımızda çakmaklığın etrafındaki o turuncu halkanın ışığı yanıyor, güç geliyor. Aynı şekilde aynı anda buna da güç gelmiş olacak. Ve butona bastığımızda kumandamızı çalıştıracak. Şimdi ben burada başka bir şeyden daha bahsedeceğim size arkadaşlar. Bilgisayarda da göstereceğim bunu. Öncelikle bunun çalışıp çalışmadığına bakalım bir. Butonumuza basıyoruz. Kumanda çalışıyor. Çalışmaya da devam ediyor. İşte bunun olmaması lazım. Şimdi size bundan bahsedeceğim.
AliExpress sayfasına <clears throat> girdiğimiz zaman arkadaşlar arama kısmına şunu yazarak daha rahat ben bu butonlara ulaşabildim. Yoksa çok çeşitli sonuçlara çıkıyor karışık karışık. Arama kısmına araba garaj kapı kumanda düğmesi Jetta Golf yazarsanız daha alakalı sonuçlar çıkıyor karşımıza. İlk çıkan sonuca girelim mesela şuna. Şimdi burada sayfamız açıldığında iki seçenek varmış. Ben bunu sonradan fark ettim. Birinde diyor ki no locking switch, yani bu devreyi kilitlemeyen switch. Diğeri locking switch, yani devreyi kilitleyen switch. Benim aldığım bu olmuş. Halbuki şunu almak daha güzel olacakmış. Ben bunu sonradan fark ettim. Bu ikisinin arasındaki farkı anlatayım ben size. Önce benim almış olduğum locking switch. Az önce ne olmuştu? Tekrar telefonu şuraya bir koyalım. Siyah eksi dedik. Kırmızı artı. Şimdi diyelim ki arabadayız. Garaj kapısının önüne geldik. Butona basıyoruz. Kapı açılmaya başladı. Ama kumandamız hala çalışıyor. Bunu durdurmak için yeniden basmamız gerekiyor. Ya bunun olmaması lazım. Kapı açıldı. Girdik garaja. Kapatmak için butona basıyoruz. Kumanda hala basılı duruyor. Yeniden basmak zorundayız. Yani iki defa basmamız gereken butona dört defa basmamız gerekiyor. Çok önemli bir şey mi? Değil. Ama normal kumanda çalışma mantığında olsaydı butonun daha güzel olacaktı. Yani olması gereken şuydu aslında. Bastım, kumanda çalışacak. Bıraktım, kumandanın durması lazım. İşte bu az önce bilgisayarda gösterdiğim no locking switch dediğimi alırsanız bu bahsettiğim şey olur. Basarsınız kumanda çalışır, bırakırsınız kumanda durur. Olması gereken de bu zaten. Ben mecbur bunu kullanacağım artık, yapacak bir şey yok. Şimdi ondan da bahsettik. Başka da pek bir şey kalmadı sanki anlatacağım. Zaten videonun altında da yorumlarda anlamadığınız kısımları tartışırız, görüşürüz. Dediğim gibi ben bunu arabaya monte ederken daha uzun kablolar kullanacağım. Bunu torpidoya koymayı düşünüyorum. Etrafını güzelce bantlayıp, güzelce lehimleyip şu bağlantı yerlerini. Ondan sonra montajı yaparken de bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu videonun sonuna eklemeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ben bu lehimleme işlerini de tamamladım. Gördüğünüz gibi şöyle sağlamcı olsun diye. Bu kumandadaki artı kutup, pilin artı kutupu olan kısmı bu butondaki sarı kabloya bağlanıyor.
Kumandadaki eksi kutupa lehimlediğim kabloda butondaki siyah kablo ile birleşiyor. Şununla. Bu da arabaya bağlantı yapılacak kırmızı kablo ile birlikte. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Benim kumandamda göstermiş olduğum mesela 1 numaralı butonu kullanıyorum dedim. Şunu. Bu 1 numaralı butonun arkasında, diğer butonların arkasında da var. Bahsetmiştim zaten. Şu bağlantı yerleri. Sizin kumandanızda bunlar olmayabilir. Arkasından, yani bu şekilde kullanmış olduğunuz düğmeye bu şekilde arkadan köprü atamayabilirsiniz. Bu durumda ne yaparsınız? Kullanmış olduğunuz buton 1 numaralı buton diyelim. Şurada ve şurada ayaklarına lehim atabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> O şekilde de köprü işlemini yapabilirsiniz. Bahsettiğim gibi uzunca bir kablo kullandım. Bunu etrafını güzelce bantlayıp dediğim gibi ulaşabilirsem torpido gözünün oralarda bir boşluğa bırakmak istiyorum. O yüzden uzun, uzun bir kablo kullandım. Şimdi arabaya geçebiliriz. Arkadaşlar arabaya geçtik. Şurada görmüş olduğunuz boş buton yerlerinden birine yapmış olduğumuz butonu takacağız şimdi. Öncelikle şunu vitesin yanındaki bu kapağı kaldırıp altında vidalar var. O vidalara ulaşıp şunu sökmemiz gerekiyor. Bu kapak şuradan şu ara yerinden tutup çekince çıkıyormuş diye duydum ama kolay çıkıyormuş, evet. İçerisi de bayağı pismiş. Şurada bir tane vidamız var. Bir tane de diğer tarafta olması lazım. Evet, o vidaları ben bir sökeyim. Arkadaşlar vidaları söktüm fakat buradaki alan bayağı bir dar oluyor vites önde P konumunda olduğunda. O yüzden arabayı çalıştırıp vitesi S konumuna en geriye doğru çekiyorum ki burada rahat bir alan olsun bize. Vidaları söktükten sonra bu ayrılıyor. Gördüğünüz gibi çıktı. Şuraları bir kurcalayalım, ne var ne yok bakalım. Evet, çakmaklığımız orada. Gücü ondan alacağız. Şu Park yardımcısının butonu. Şu çakmaklık. Gücümüzü bundan alacağız. Arkadaşlar <clears throat> ben bu çekmeceyi komple çıkardım. Çakmaklığın soketini söktüm. Şuradaki boşlukta park sensör tuşunun soketi vardı. Şuradaki kahverengi olan, onu söktüm. Şu beyaz çakmaklığın, şu kahverengi buradaki park sensörü düğmesinin, bir tane de şurada bir siyah soket var. Şurada AUX girişi yapılmış. Teyipte bu çalışıyor mu çalışmıyor mu denedim. O çalışmadı ama sanırım şu multimedya takıldıktan sonra bunu yapmışlar. Bilmiyorum ne işe yaradığını, yaramıyor da hiçbir işe yaramıyor. Neyse. Bu çakmaklığa arkadaşlar altındaki kabloları şöyle göstereyim ben size. Kahverengi var sağdan sola doğru sayıyorum. Kahverengi var, siyah var, bir de gri renk var. Kahverengiye butondan gelen siyah kabloyu taktım. Ortadaki siyah yere butondan gelen kırmızı kabloyu taktım. Hatırlarsanız iki tane kablo ucumuz boşta kalmıştı zaten. Bağlantısını bu şekilde yaptım. Butonuma güç geldi. Kırmızı ışığı yanıyor. Şu an net gözüküyor mu bilmiyorum ama. Ve butona bastığımda da bir saniye. Butona bastığımda da kumandamın çalıştığını görüyoruz. Bu bağlantıların doğru olup olmadığını kontrol etmek için bu denemeyi yapmıştım. Şimdi bunları sağlamlaştırıp güzelce montajını yapıp yerine yerleştireceğim. Arkadaşlar ben bu butonun bağlantılarını yaptım. Her şeyi yerine yerleştirdim. Şundan bahsetmeyi unuttum. Bir de şarj soketi almıştım butonun yanında. O da gelmişti tabi. Aynı şekilde çakmaklığa ilave yaparak bunun da bağlantısını yaptım. İkisi de çalışıyor şu anda. Butonun işlevini bir görelim. Evet. Butonumuz çalışıyor. İşlevini yerine getiriyor. Yapmak isteyen arkadaşlara yardımcı olmaya çalışırım. Kolay gelsin.